Bu sitede gördüklerimden sonra artık hiçbir şeye şaşırmam diyordum. Yanılmışım. Eğer ben tepki vermezsem içimde kalacak. O yüzden bugün filtre yok.
Herkesin anasını sikebiliriz.
Erkek arkadaşım babama sövdü. Acil yardım. <laughs> Erkek arkadaşıma babamın fotosunu gösterip bil bakalım bu yakışıklı kim dedim. Ne bileyim kim bu orospu çocuğu diye <laughs> cevap verdi. Şok oldum. Dün geceden beri özür dileyip duruyor ama ben çok üzgünüm. Ayrılmam gerekir mi? Bilmiyorum ben. Benim başıma gelseydi ben de derdim yani bu orospu çocuğu kim diye birader.
Sen niye erkeğin fotoğrafını sevgiline gösteriyorsun ki mesela?
Ya böyle şey basit şeylere ayrılmayı doğru bulmuyorum ya. Kocam TikTok yüzünden boşanmak istiyor. Kendimi nasıl affettiririm? Nasıl ya? Ben 35 yaşında kadınım. Eşim 38. WhatsApp'ta birisiyle konuşuyordum sadece. Mesajlaştım. Gördü, bağırdı, çağırdı, boşanmak istiyor. Evden gitti. WhatsApp'taki kişiyle de TikTok'ta tanıştık. Hediye atıyordu. Sonra sohbet ilerledi. Hesabımı verdim. Ya daha fazla okumak istemiyorum ya. Bu ne amına koyayım? Kör olduk birader ya.
Klik klik bum, ne yapan be yarrak.
Kocamın paralarını sevgilimle çatır çutur yiyorum. Buraya gelsem seni bir çatır çutur Abi bu kızlar çıldırmış ya. Ben bu salakla durumu iyi diye evlendim zaten. Bu beni köpek gibi seviyor. Böyle yapmak istediğim ben ananı avradını sikeyim ya. Arkadaşlar bu halimiz ne olacak ne? Kocamı eski ortağıyla aldatıyorum. Öğrenirse ne olur lütfen. Çittili. Yani sen zaten bu çittiliğden kaybettin amına koyayım. Çittili yorum yapacak yazsın sadece. Ya abi yeter ya. Bu ayrılma bağımlılığınız ne birader? O zaman evlenmeyin amına koyayım. Görüyorsun değil mi klima amına koyayım? Eski ortağı yani düşmanıyla kocamı dolandırıp kaçmıştı. Ama o benimle yıllar sonra iletişime geçti ve ilişkimiz başladı. Kocamdan gizliyorum. Öğrenirse morali bozulur mu? Ne yapar sizce? Yani bir empati kurursan eğer. Bak konuşamıyorum sinirden. Empati kurarsan eğer ne yapacağını az çok kestirebilirsin be abla. Ki bu arada ben zaten bunların gerçek olduğunu inanmıyorum yani. Umarım gerçek değildir arkadaşlar. Eşim beni kuzenimle aldatıyor ve kuzenim şu an hamile. Acaba benim kocamdan mı?
Ah sana vah sana.
Ananı avradını. Yaklaşık 5 aydır eşim kuzenimle beni aldatıyormuş. Ben bunu öğrendim. Ve kuzenim şu an 3 aylık hamile. Arkadaşlar resmen yıkıldım ve ne yapacağımı bilmiyorum. Yeterince çekici olduğumu düşünüyorum. Ve cazibeliyim de ama kocam beni neden aldattı? Aslında bilip bilmeden böyle bir yakıştırma yapman bence hiç normal değil be abla. Ama arkadaşlar insanın içine şüphe girince de çıkmıyor. Allah kimsenin başına getirmesin ya birader. Sevgilimin parasını yiyorum. Normal mi? Arkadaşlar ben kendim istemiyorum ama o bana ev tuttu, kart verdi, araba kiraladı falan. Sizce bunlar normal mi? Nerede böyle enayiler amına koyayım? Beni götüre götüre Burger King'e götürdü. 2 aydır sevgiliyiz. Hakarete uğramış hissediyorum kendimi. Sizce ayrılmalı mıyım? Benim ben ananı avradını bir siken. Hakareti göreceksin şimdi birader. Ne yiyeceksin? Ot mu yiyeceksin? Adam ne güzel Burger King'e getirmiş seni. Ne yapsak bu karılar mutlu olacak birader? Hadi burada erkek erkek şu anda bir konuşalım. Biz bu kadınları nasıl mutlu edeceğiz? Düşen kızlar da var yani, bir erkeğin onu düşünmesi, sevmesi onların hoşuna gidiyor ve beraber sevgili oluyorlar. Ama böyle orospu çocukları yüzünden aşka olan inancımız kalmadı ya. Sevgilime büyü yaptırdım.
İyi bok yedin amına koyayım.
Sevgilimi kendime bağlamak için ve ayrılırsak bir daha ömür boyu başkasını bulmasın diye büyü yaptırdım arkadaşlar.
Şimdilik işler istediğim gibi gidiyor ama bunun bir gün ters tepmeye ya da etkisini kaybetme ihtimali var mı? Bu soru aklımdan hiç çıkmıyor. Eğer bir insan sizi sevmiyorsa siz onu sevmeyin. Sevmesi için de hiçbir şekilde çabalamayın. Çünkü seven sevmez zaten. Neden artık hiç komik biri değilim? Ne oldu bana? Allah başka dert zeval vermesin sana ya. Eskiden bir hareketimle bile insanları gülmekten kopartırdım. Çok yaratıcıydım. Güldürürdüm insanları. Kendiliğinden çıkardı ağzımdan kelimeler. Çok akıcı şekilde espri yapardım. Artık yeter, karnım ağrıdı derlerdi. Şu 6-7 senedir berbatım. Ne oldu bana? Sana ne oldu biliyor musun kanka? Sen paylanço olmaktan vazgeçtin. Gerçekliğe kavuştun sen. Bir gözün gönlün açıldı senin bence. Ne yazıyor burada? King yazıyor. Ya ne alaka o da bilmiyorum ama. Gerdek gecemde kocam sünnetsiz çıktı. Sünnet ettireyim mi? <laughs> Oğlum inşallah bunlar gerçek değildir ya. İlk gecemde bunun sünnetsiz olduğunu gördüm. O günden beri sünnet olması konusunda baskı yaptım ama ikna olmadı. Artık bu sünnet işi hallolsun istiyorum. Son çare <laughs> kocamı fantazi yapacağız diye bir <laughs> yatağa bağlayıp eve bir sünnetçi çağırıp bu işi halletmeyi düşünüyorum. Sizce kestireyim mi bu şekilde? Ben onun rızası olmadan kestirme abla ya. Ters tepebilir biliyor musun? Oğlum Müslüman insan sünnet olmalı birader. Adam istemiyorsa niye öyle birisiyle evlendin ki? Ne diyeceğimizi bilemiyoruz. Yorum yok birader. Yorum yok. Kocam evde yok. Ne yapsam? Git kendini intihar et. 38 yaşındayım. Beni aldatıyor. He, bak o zaman işler değişir. Kız arkadaşını da biliyorum. İntikamımı şu an almak istiyorum. Ne yapabilirim? Arkadaşlar beni aldattı diye ben onu aldatamam yani. Öyle bir zihniyet yok. Yani o yaptı ben yapayım. O zaman senin ona bir farkın kalmaz. Kocamı kapıcıyla aldattım. Püh amınıza. Bak kapı görüyorsun değil mi? Ne yapmış amına? Duvar sen de görüyor musun? Cevap versene orospu çocuğu. Son 2 yıldır para bürümüş gözünü sadece. Anca gece gelir eve duş. Aile yemek yer yatar. Belki 5 ayda bir benimle olur. İşte iş, başka bir şey yok. Bir de cimrinin teki. Kadın olduğumu unuttum. Ne ilgi ne alaka var. Yeni bir kapıcı geldi bizim apartmana. Yakışıklı bir de. Zaman içerisinde bayağı kaynaştık. Öyle böyle derken baktım kendimden geçmiş, kapıcıyla beraber olmuşum. Ama içim de rahat değil. Yani eşime söylemeli miyim? Düşünsenize böyle insanlar gerçekten var ve aynı oksijeni, siktir et işte, aynı havayı soluyoruz amına. Kocam iş için İstanbul'a gidecek. Çıldırıyorum. Ne yapmalıyım? Dünden beri kara kara düşünüyorum. Hafta sonuna doğru gidecek bir de. Yanlış anlaşılmasın. Kocacığıma güvenim tam. Oradaki kadınlara güvenmiyorum. Minik kuşumu gördüklerinde yer bitirirler. Günah sokarlar. Zinaya işlemeye iterler o. Yellolar kocacığıma. Ben İstanbul'a gidiyor abla. Kocan Kerhaneye gitmiyor amına koyayım. Kocişimin popişi neden kızarık olabilir? Kociş ne? Kociş ne? Ne götünüzden kelime uyduruyorsunuz? Kociş ne oluyor birader? Popiş. Kociş popiş. Anlamadım, neden kızarık olabilir? Şimdi ablacığım ben sana bunları anlatacağım. Ama tamamen aramızda kalsın. Kocana yatağa bağlayıp değişik fantaziler yapıp popişini kızartmış olabilir. Ya da kocana şaplak atmışlar da olabilir.
Ama en en kötü ihtimal kocan yere düşmüş de olabilir amına koyayım. Biz niye cinsellikten konuşuyoruz ki? Kocam hafta sonları evde bana dansöz kıyafeti giydirip beni oynattırıp bana para basıyor. Bu durumdan nasıl kurtulabilirim? Ya abi ne tür evlilikler var. Ne tür iğrenç evlilikler var ya. 2 yıllık evliyiz. Kocam markette çalışıyor. Biliyorum çok sıkıntı stres yapıyor. İnsanlarla uğraşmak zor. Ama her hafta bana böyle davranması artık canımı sıkmaya başladı. Nasıl kurtulabilirim bu durumdan? Yardım kızlar. Boşanabilirsin abla bence be. En mantıklısı bu yani. Aman ne evlilikler var ya. Biz evlenin ne bileyim.
Klik klik bum ne yapan be yarrak.
Evet arkadaşlar, bugün bakmamamız gereken kızların itiraflarına tepki verdik arkadaşlar. Bence bunların çoğunluğu, ben belki de hepsi amına koyayım, kurgu. Ben öyle tahmin ediyorum ki inşallah da kurgudur. Size bu tarz videoların devamlı gelmesini istiyorsanız kanalıma da hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Sağ alt köşeden de videoma like atabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videomuzda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.